Düşündüm ben bu arada Mousepad'i silmiyorum kanka, neden söyledim?
Never stop the fucking beat, never stop the fucking rave, never stop the fucking move, never stop until the grave.
Alamazlar onu. Ya biz şeyde kapalı kaldık işte.
Mesela?
Zaten 4 ay elinde çalışmak zorunda kaldık. Bizden önce bir tane gemi battı. Telsiz zabiti falan ölmüş hatta batan gemide. Yanlış balast tankı yüklemesi sonucu gemi beyler ters dönüyor böyle. Şimdi bir fotoğraf var, göstereceğim onu. Ananın tipini sikeyim. Devam.
Hadouken! Ultim var.
Spike yerleştirildi.
CT geleyim mi? Silahları değişeyim.
Kafanı yiyorum seni. Ananı sikeyim. Benim mermiler nereye gidiyor? Ananı sikeyim.
Sakin sakin sakin.
Hazır olun.
Bak bu da efsane bir oktur ha. 3 2
Bana böyle şeyler koymadan önce nasıl oynuyordum ya? Bak bunu bir koydum, adam vuramıyorum. Bir aldım ki bana. Uçu uçu. Hadi bana iyi, bana iyi. Ananı ama.
Biraz yavaşlatalım.